Küçükçekmece'de mevcut belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partili Kemal Çebi partisince yeniden aday gösterildi. Çebi hem beş yıllık süreçte hayata geçirdiği projeleri hem de yeniden seçilirse hedeflediği çalışmaları anlattı.
Yaklaşık sekiz yüz bin nüfusuyla İstanbul'un en kalabalık ilçelerinden otuz bir Mart'a sayılı gün kala Küçükçekmece'de seçim çekişmeli geçiyor. Mevcut belediye başkanı C H P'li Kemal Çebi yeniden aday gösterildi. beş yıllık sürede neler yaptığını anlattı. Sosyal belediyecilik faaliyetlerine dikkat çekti.
Halk marketler bunlardan bir tanesi. Koliyi gönderiyorsun, onu kolu komşu görüyor, balkondaki görüyor ve kişi aslında burada çok mecbur olduğu için alıyor ama rencide oluyor. Bunu ortadan kaldırmak için marketler açtık. Bizim bize kayıtlı olan ihtiyaç sahiplerini bu marketlerdeki bilgisayarlarımıza yükledik. Onlara belirli puanlar yüklüyoruz. Market içerisine geliyorlar, oradan e, sepeti alıp onun içerisine dolduruyorlar. Ve geliyorlar kasaya, kasada okutuyorlar ve onların yüklenmiş olan puanlarından düşüyor.
Çebi, deprem riskinin olduğu Küçükçekmece'de kentsel dönüşüm çalışmalarını da hızlandırdıklarını belirtti.
Yerinde dönüşümlerle e, binaların yenilenmesine katkı sunabilmek, onları teşvik edebilmek, e, çok riskli olan binaların yıkımlarını tarafımızdan yapabilmektir. Bizimkisi sadece vatandaşa yardımcı olabilmeyi ancak e, gerçekleştirebiliriz. Kanarya'da bir kentsel dönüşüm projemiz var. Henüz daha oradaki vatandaşlarla anlaşma e, aşamasındayız. Yaklaşık bin üç yüz konutluk bir yerdir orası. Orayla ilgili bakanlıkla, e, Büyükşehir Belediyesi ile, Kiptaş'la ve vatandaşla görüşmelerimiz hemen hemen sonuçlandı.
Kemal Çebi, yeni kütüphaneler yapacaklarını, kreş sayısını artıracaklarını söyledi.
Gündüz çocuk bakım evleri Çekmece'de hiç yoktu, sıfırdı. Şu anda Çekmece'de on üç tanesi bizim, dört tanesi de Büyükşehir'e yaptırmak üzere on yedi tane gündüz çocuk bakım evi yani kreşimiz vardır.
Bu haberle birlikte seçime doğruyu noktalıyoruz.